Gel buraya. Gel. Ateş gel buraya. Gel buraya Göksu gel. Gel buraya gel ha. Oradan çağır hadi. Ha. Çağır bakayım ateşi. Heh, çağır ateşi. Bekle oğlum. Hayır. Hayır oğlum, yapmıyorsun bir şey. Hayır. Yapmıyorsun oğlum bir şey. Tamam bekle. Bekle.
Baba, yani kaydırakta illa dur durmamıza gerek yokmuş değil mi? Bu değil mi?
Evet kızım, evet. Ama işte ben ona eğitim vermeye kızım işte çalışıyorum işte. Hayırı gösteriyorum ben ona. O da işte şey çocuk olduğu için daha tam bilmiyor ama yine öğrendi işte yine biraz. Heh. Heh, çağır bakayım hadi ateşi, çağır. Çağır ateşi. Hı. Gel ateş buraya gel. Gel oğlum buraya gel. Hayır ateş gel. Git sen de hadi karşıya da. Çağır bakayım sen de hadi karşıdan. Geç, geç şuraya karşıya da. Geç sen de çağır hadi. Yapmıyorsun oğlum bir şey, hayır. Bir şey yapmıyorsun, hayır. Bekle. Bekliyorsun orada. Hayır. Hayır ateş. Hayır oğlum. Hayır. Hayır. Yapma bir şey. Hayır. Yapma. Yapma oğlum bir şey. Yapma bir şey. Korkma kızım, bir şey yapmıyor. Geç sen de Beray karşıya hadi. Hadi sen, sen de çağır hadi. Geç sen de hadi karşıya. Geç sen de çağır hadi. Hadi. Hadi hadi kızım. Dur ben ben çekiyorum ben size. Bekle. Ablan çağırıyor bak ablan. Çağır hadi kızım. Geç karşıya, karşıya geç. Hadi geç karşıya, çağır, çağır bakayım hadi.
Ateş!
Ateş gel. Ateş gel.
Ateş!
Hayır Ateş. Hayır yapmıyorsun bir şey oğlum. Hayır. Hayır. Gel buraya. Gel. Gel buraya oğlum. Çağırsana hadi Beray.
Ateş!
Gel. Hadi çağır hadi. Çağır bakayım hadi.
Gel Ateş.
Gelmiyor böyle bak sana bak, gördün mü? Heh, bekle. Bekle.
Baba. Baba geleyim mi?
Elleme sen. Elleme göster. Gel kızım.
Baba. Baba.
Bekle burada oğlum. Bekle. Bekle oğlum burada bekle. Bekle, gitme bir yere. Bekle. Hepsiniz buraya buraya geldiniz. Hepsiniz hepsiniz buraya geldiniz.
Dede. Ede. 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 Baba ateş bana geldi.
Hı.
Sen gel. Baba ateş bana gelmiyor.
Hı. Ne yapıyor Göksu kızım? Heh. Ne yapıyor Ateş? Ne yapıyor Ateş?
Ada.
Ne yapıyor Ateş?
Yapma, hayır. Hayır, bırak. Ateş, hayır.
Baba, baba.
Aferin. Tamam, bir şey yapmadı kızım. Ben ben bağırdım ben ona. Tamam, ben bağırdım ona. Tamam, ben bağırdım. Ben bağırdım ona, tamam.
Abi. Abi.
Hayır. Hayır. Hayır Ateş. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Ablaya da git hadi. Hadi. Ablaya da git. Hadi git ablaya. Heh, git ablaya.
O ısırmasın.
Tamam, ısırmaz. Hayır Ateş. Bir şey yapmıyorsun oğlum. Tamam mı? Bak gördün mü? Bak. Gördün mü bak? Bir şey yapmadı bak.
Ateş gel buraya. Gel. Gel. Baba senin sözünü dinliyor değil mi?
Hı hı.
Daha yoksun söz. Hayır Ateş. Hayır. Ya. Baba gördün mü, sevdim.
Hı hı.
Dedim. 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 Dedim.